Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Son dakika bir Bakan Şimşek'ten e, flash döviz kuru açıklaması geldi. Bakan Şimşek son dakika sosyal medya hesabından yapmış olduğu açıklamada döviz kurlarına Hazine ve Merkez Bankası olarak hiçbir şekilde e, gözeterekten müdahale ettiğimiz yönünde hiçbir şekilde e, müdahalemiz yoktur şeklinde bir açıklamada bulundu. Ayrıca Hazine ve Maliye Bakanı e, Sayın Mehmet Şimşek yapmış olduğu açıklamada sermaye piyasaları ve Türk lirasını güçlendirecek yönde adımlar atmaya devam edeceğiz şeklinde açıklamalarda bulundu sevgili dostlar. Son dakika Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalarla birlikte dolar Türk lirası tarafına bu video içerisinde sizlerle bakacağız. Altın tarafına bakacağız. Gümüş özellikle bizler için e, gittiği son seviyeler var. Orada formasyonlarımız var. Onlara bakacağız. Ve Borsa İstanbul'da bugün gene yedi bin dokuz yüz on sekiz puandan artıda kapattı sevgili dostlarım. Borsa İstanbul tarafına da bakacağız ve Borsa İstanbul'da bizler için önemli üç hisseyi daha gene bu video içerisinde değerlendirmeye çalışacağım. Hemen hızlı hızlı konulara gireceğim ve bu konularla birlikte de fazla vaktinizi almamaya çalışacağım sevgili dostlarım. Sizler de videomuza bir beğeni atar ve kanalıma abone olmamış sevgili dostlarımızı da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz sevgili dostlarım. Evet, dolar Türk lirası ile hemen başlayalım. Dolar Türk lirasında yirmi altı lira doksan kuruş. Bir kere bakın şuraya bir işaretliyoruz sevgili dostlarım. Çünkü yirmi altı lira doksan kuruş bizler için bu kurdaki önemli rakam seviyemiz. Çünkü yirmi altı lira doksan üzerinde kurda özellikle agresif rakamlar görebiliriz. E, o yüzden yirmi altı doksan bizim için önemli bir seviye. Bugün itibariyle baktığımız zaman yirmi altı lira yetmiş kuruşlar seviyesine kadar yaklaşmış bir dolar kuru karşımızda. Peki ilerleyen dönemler içerisinde dolar kurunda yukarı yönlü hareketlilik devam edecek mi? Evet, ve enflasyonun yüzde yirmi beş seviyelerinde, e, faizin özür dilerim yüzde yirmi beş seviyelerinde olduğu, enflasyonun ise en iyimser haliyle Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım'ın da anlattığı gibi yüzde elli sekizlerde bir beklenti. Fakat reel tarafta baktığımız zaman yüzde yüzlerin çok üzerinde bir enflasyon beklentisi olduğu sürece arkadaşlar dolar kurunda yukarı yönlü e, yükselişe izin verilecektir diye düşünüyorum. Bugün son dakika Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu ve beklentiler doğrultusunda özellikle e, para sermayeleri piyasasını ve Türk lirasını güçlendirme yönünde adımlar atacağız. Evet, bu tweet'e de baktığımız zaman arkadaşlar Eylül ayı içerisinde açıklanacak bir O V P planı var. Orta vadeli biliyorsunuz plan açıklanacak. Bu plan içerisinde geçmiş günlerde de sigorta sektörlerinde gene güçlendirme yönünde adımlar atılacağı yönünde Sayın Şimşek'in açıklamaları vardı. Orta vadeli plan da yavaş yavaş e, belirginleşmeye başlıyor. O yönden borsa tarafı sevgili dostlarım ne olacak? E, bu soru çok önemli. Benim anladığım kadarıyla ve Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu bazı ipuçlarına baktığımız zaman borsa tarafı güçlü tutunmaya devam edecek. Birazdan zaten sizlerle birlikte borsa tarafında baktığımız zaman da arkadaşlar oradaki son durumu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Dolar kurunda yirmi yedi T L'ler ve üzerine doğru yükselişe izin verildi. Fakat burada baktığımız zaman o seviyelerin yetersiz kaldığı, yani yabancı sermaye girişi için yetersiz kaldığını da görüyoruz. Bu enflasyonist ortamla maalesef ki e, dolar kurundaki yirmi yedi lira ve üzerinde e, şu an için bir yabancı sermaye girişi piyasalara olmuyor. O yüzden dolar kurunda bir müddet daha ben bu otuz otuz iki T L'lere doğru yükseliş ve bu seviyelerden bir yabancı çekme e, oyunu ve planı Merkez Bankası ve Hazine Bakanı Mehmet Şimşek tarafından uygulanacağını düşünen taraftayım sevgili dostlarım. Bu yüzden kur korumalı T L mevduat tarafı da bizim için önemli olacak. Çünkü kur korumalı T L mevduat tarafında bir çözülme olur ise buradaki çözülmeyle birlikte o tarafın dolar ve altın tarafına yatırımcı e, çekmemesi açısından Mehmet Şimşek ve Hazine ile Maliye ortaklaşa bu planı yürüttükleri için arkadaşlar oradan gelen paraların borsada özellikle sermaye piyasalarını destekleyecek şekilde e, kullandırılması yönündeki planlarını e, olduğunu düşünen taraftayım ve borsaya önem verilecektir. Şimdi önümüzde bir seçim süreci de var. Bu seçim süreci yerel seçimlerin yaklaştığı bir süreç içerisinde de dolar kurunun yukarı yönlü gitmesine pek izin verilmiyor. Bu konuda Sayın Mehmet Şimşek'e ben pek katılmıyorum. Biz dolar kuruna her ne kadar da müdahale etmiyoruz dese de bir nokta üç milyar dolarlık rezervlerde bir erime göze çarpıyor sevgili dostlarım. Bu da özellikle Merkez Bankası faiz kararının açıklandığı haftaya denk gelen e, süreç içerisinde Merkez Bankası'nın tekrardan bir döviz satışıyla kura müdahale ettiğini görüyoruz. Yani kura arkadaşlar e, alıcı tarafında oldukça ilgi hala duyuluyor. Vatandaşlar tarafından ilgi duyulmasa bile kur tarafında zaten en büyük alıcı bize göre Merkez Bankası olacak arkadaşlar. Merkez Bankası sürekli rezervini tamamlamak amacıyla piyasadan zaten dolar çekmek zorunda. E, dış ticaret açığı, bu da önemli. Dış ticaret açığı hemen hemen aylık on iki milyar dolarlık bir dış ticaret açığımız olduğu sürece de e, firmaların dolara ihtiyacı olacak sevgili dostlarım. Onlar da piyasada geri gelen e, kurla birlikte mutlaka alım olarak bu açıklarını tamamlama yönüne gitmeye çalışacaklar. O yüzden dolarda bizler için şu an en iyimser rakamla beklentimiz otuz otuz iki bandına doğru yükselişin devam edeceği yönünde. Altın tarafına geçelim hemen. Altın tarafına baktığımız zaman altındaki son hareketler. Orada bir formasyonumuz olduğunu söylemiştik. Özellikle altın tarafında bizler için bu formasyon yukarı yönlü gidebilecek mi? Evet, baktığınız gibi altının ons tarafında özellikle formasyonun çalıştığını görüyoruz. Bakın şu formasyonumuz. Bu formasyonu zaten sizlerle uzun zamandır e, takip ediyoruz. Siz de biliyorsunuz. Bir fincan kulp formasyonu veya ters omuz baş tobo formasyonu genelde diplerden dönüşlerde görülür. O yüzden dedik ki bin sekiz yüz seksen dolar civarına doğru bir düşüş yaşansa da buradan tekrardan yukarı yönlü altının onsunda bir toparlama süreciyle birlikte bu hedef ilk etapta bin dokuz yüz seksen dolarlar civarına doğru altının onsunda bir yükseliş beraberinde getirebilir. Ve bu yükselişle beraber bizler altının ons tarafında iki bin yüz dolar seviyesine doğru ana hedefe bir yükseliş yaşayacağız sevgili dostlarım, görünen o. Gümüş tarafına baktığımız zaman gümüşün onsunda da aynı altının onsuna benzer şekilde bakın bir oluşum. Burada da bir çanak formasyonumuz mevcut. Burada önemli olan seviye Bizler için yirmi beş dolar seviyesi, bakın şu yirmi beş dolar seviyesi. Buraya iğneler attık. dört saatlik grafikte buraya iğneler attık. Bakın şurada da şimdi şu sarı bölge içerisinde bir kulp yapıp altının, gümüşün özellikle ons tarafının bu yirmi beş doları yukarı kırmasıyla birlikte arkadaşlar beklentim olan yukarı yönlü hareketin başlayacağını düşünüyorum. Yani gümüşün onsundaki hareketlerde fazla bir zaman kalmadı. Buradaki kulp oluşumunun tamamlanmasıyla birlikte yukarı ilk etapta yirmi yedi dolar seviyesindeki o da ana hedef bölgesine doğru hareket edecektir. Gram gümüş takip eden sevgili dostlarımız için e, bu ons hareketleri ve dolar kurundaki hareketlerle birlikte zaten beklentim olan yirmi üç T L zirvesine doğru e, gram gümüşün de yukarı yönlü hareket edeceği. Bunun için de bu dört saatlik grafiklerdeki oluşumlar bizler için önemli arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü dört saatlik grafik bir kısa vade grafiğidir. Yani kısa vade içerisinde buradaki hareketliliği gümüş tarafında da yukarı yönlü e, takip etmemiz önemli olacak. Gram altın hemen bakalım. Gram altındaki son duruma şöyle bir göz attığımız zaman e, takip ettiğimiz sizlerle birlikte bir Bollinger bandımız var. Bu Bollinger bandımızın şu kısmı bakın gördüğünüz gibi bizim için önemli bir seviye. Orası da şu an itibariyle bin altı yüz seksen beş T L civarından geçen alan. Burası önemli olacak. bin altı yüz seksen beş direnç bölgesi. Ons altında yukarı yönlü beklediğimiz formasyonla birlikte, çünkü dolar ve ons altın karışımından biliyorsunuz gram altın oluştuğu için arkadaşlar şuradaki hareketliliği e, bizler gram altın tarafına eklediğimiz zaman bu kısada bin yedi yüz kırk üç T L civarına doğru bir hareketlilik gram altın tarafında kısa vade yatırım tavsiyesi olmamak e, koşuluyla bir beklentimiz mevcut. Buralarda e, gram altın durur mu? Eylül ayı sonlarına doğru ben bir bin sekiz yüz T L'ye doğru e, gram altındaki hareketliliğin de ons bazlı olarak yukarı yönlü devam edeceğini düşünen taraftayım. Yani orada da hareketlilik yukarı yönlü devam edecektir. İlk etapta şuradaki bin altı yüz seksen beş direnci önemli olacak. Bollinger Bandı'nın orta bölgesi bakın arkadaşlar, özellikle Forex ve V I O P piyasalarında işlem yapan sevgili dostlarımız buradaki dirence de dikkat etsinler. Bankalar arası piyasada ve serbest piyasada zaten işlem yapan arkadaşlarımızın dikkat etmesine gerek yok. Burada bir trend zaten yukarı yönlü, yani kısa vadede aşılmış durumda. Bu trend içerisinde hareket eden bir gram altın şu an için mevcut. Hemen sizlerle birlikte bir euro tarafına da bakalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen borsa tarafına geçelim. Euro Türk lirasına baktığımız zaman euro Türk lirasında da aynı Türk lirasındaki enstrümanların yapmış olduğu hareketler nezdinde burada da hareketleri görüyoruz. Bakın trend çizgisi şeklinde burayı belirlediğimiz zaman şuradan yukarıdan bir trend çizgisi aldığınız zaman buradaki hareketliliği sizler de kendiniz bulabilirsiniz. Şöyle bir yukarıdan trend çizgisi alın arkadaşlar. Şuradaki dirençleri birleştirin. Bir de aşağıdan bir trend çizgisi kendinize çekin.
Onu da hemen yapalım. Şöyle bir trend çizgisiyle yükselişin başladığı kanal içerisinde çektiğiniz zaman euro paritesinde bir üçgen içerisinde sıkışmanın devam ettiğini göreceğiz. Buradaki patlamanın olabilmesi için Euro'da yirmi dokuz altmış direncinin yukarı kırılması şart. Buradaki yirmi dokuz altmış önemli olacak. yirmi dokuz altmışı da hep birlikte takipte kalmanız gerekli euro takip eden sevgili dostlarım. Hemen Borsa İstanbul tarafına, İstanbul tarafına baktığımız zaman yayının başında da arkadaşlar son dakika haberi olarak Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalarla birlikte Borsa İstanbul tarafında ileriye yönlü desteklemenin devam edeceğini düşünen taraftayım.
Borsa İstanbul'a geçelim.
Özellikle Mehmet Şimşek'in para piyasalarını ve Türk lirasının değerini arttırabilmek için önümüzdeki günlerdeki yapacağımız çalışmalar hala devam ediyor demesi, e, ben de Borsa İstanbul üzerinde düşüş bekleyenlerin hala daha bir e, bu düşüş beklentisinden vazgeçmesi gerektiğini düşünen taraftayım sevgili dostlarım. Çünkü öyle herhangi bir düşüş beklentim de maalesef ki Borsa İstanbul tarafında yok. Yani düşüş bekleyenler açısından söylüyorum. Şimdi Borsa İstanbul'da yedi bin dokuz yüz çok önemli bir e, benim için haftalık direnç arkadaşlar. Bakın şuradaki yedi bin dokuz yüz seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Aşağıdaki alan ise yedi bin dokuz yüz ve yedi bin üç yüz. Şu bant aralığı. Şimdi Borsa İstanbul'da tekrardan düşüşlerin aşağı yönlü devam edebilmesi için yedi bin üç yüz puan altında kapanış görmemiz şart. Yukarı yönlü ise yedi bin dokuz yüz puan seviyesi çok önemli. Çünkü yedi bin dokuz yüz puan neden önemli? Oradan üzerinde yedi bin dokuz yüz puan üzerinde kalındıkça Borsa İstanbul şuradaki dokuz bin iki yüz direncini test etme hedefindedir. Hala e, bu Borsa İstanbul için olumludur ve yükselişin devamını da beraberinde getirecektir. O yüzden yedi bin dokuz yüz seviyesi özellikle Borsa İstanbul tarafında çok önemli. Bugün itibariyle baktığımız zaman yedi bin dokuz yüz on sekiz, yani bir tık üzerinde Borsa İstanbul'da gene kapanışları e, gördük ve bu kapanışlarla birlikte de arkadaşlar haftalık kapanış gerçekten çok önemli bir hal alacak ve aylık kapanış e, da göreceğiz. Bu aylık kapanışta da yedi bin dokuz yüzün üzerinde kalmamız gerçekten Borsa İstanbul için olumlu. Dediğim gibi yedi bin üç yüz seviyesi altında bir kapanış olmadıkça Borsa İstanbul hala da olumludur ve yukarı yönlü dokuz bin iki yüz puan seviyesine doğru bu hareketlerin devamını e, Borsa İstanbul tarafında bekleyebiliriz. Şimdi üç tane hissemiz var dedik. Hemen o üç tane hisseyi değerlendirelim. Bankacılık e, özellikle sektörü üzerinde. Akbank hissesiyle hemen başlayalım. Benim için e, ucuz olan hisseler kategorisinde bir hisse olan Akbank sevgili dostlarım. Çünkü e, Akbank fiyat karlılık oranları düzeyinde baktığımız zaman yüz elli milyar e, liralık bir piyasa değerindeki hisse. O yüzden e, benim için önemli bir hisse ve burada gene karlılık oranlarına baktığımız zaman bayağı ucuz olan bir hisse. Bu hisseyi e, uzun zamandır takip ediyoruz. yirmi liralardan beri zaten takipteyiz. Şimdi gelirlerine baktığımız zaman sevgili dostlarım, Akbank'ın gelirlerinde yüzde kırk yedi virgül seksen üç civarında bir yukarı yönlü hareketi gözlemliyoruz. Burada işletme masraflarında yüzde altmış bir seviyesinde bir yukarı yönlü maliyeti var. Fakat net gelir tarafına baktığımız zaman arkadaşlar Akbank'ın net gelirlerini yüzde elli beş civarında arttırdığını görüyoruz. O yüzden bu hissede henüz hareketin başladığını ben düşünmüyorum ve Akbank tarafında gerçekten olumluyum. Aşağı yönlü hareketlerinde e, biriktirilebilecek e, bir hisse olarak Akbank hissesini görüyorum ve fiyat karlılık bakımından da ucuz olduğunu, Akbank'ın ucuz olduğunu düşünen taraftayım. Ayrıca e, son yapılan faiz artışlarıyla birlikte bankacılık e, hisselerinde yukarı yönlü hareketliliğin kar marjlarına da yansımasıyla birlikte e, gelecek günlerde daha fazla olacağını düşünen taraftayım. Yapı Kredi'ye hemen bakalım. Yapı Kredi'de çünkü aynı Akbank'taki gibi bir oluşum mevcut. Burada Yapı Kredi'deki hareketler e, bakın arkadaşlar gene burada fiyat hareketlerine de baktığımız zaman on beş lira doksan kuruş fiyatlaması var. Piyasa değerine hemen baktığımız zaman piyasa değeri olarak da oldukça e, yüz otuz beş milyar Türk lirasına yakın bir piyasa değeri olan bir kağıt. Fiyat karlılık oranlarına baktığımız zaman da piyasa değerlerinin oldukça gerisinde olan bir bankacılık kağıdı. Orada da temettü getirisi yüzde altılara şu an itibariyle dayanmış durumda. Bunun da yapısına baktığımız zaman yıllıkta hemen bakalım arkadaşlar. Yıllıktaki gelir seviyesine. Şimdi yıllık düzeyde yıldan yıla değişime baktığınız zaman gelirlerini yüzde iki yüz yetmiş beş, bakın yüzde iki yüz yetmiş beş e, arttırmış durumda arkadaşlar. Bunun da gene işletme masrafları tarafında bir artış var. Orada yüzde yüz on dokuz civarlarına varan bir artış. Fakat net gelir tarafına baktığınız zaman sizlerin de göreceği üzere arkadaşlar net gelirinde yüzde dört yüz üç civarında bir artış e, e, elde etmiş bir firma. O yüzden hala da bana fiyat karlılık oranlarına da baktığınız zaman ucuz olan hisseler arasında görünüyor Yapı Kredi arkadaşlar. Net kar marj oranına da baktığınız zaman yüzde otuz dört civarında net kar oranını arttırmış bir hisse. Yani Yapı Kredi ve Akbank e, bence iyi bir hisse. Sabancı Holding'e hemen bakalım. Üçüncü hissemiz. O da ucuz kalmış hisseler arasında Sabancı Holding gözüküyor. Oraya da hemen sizlerle birlikte bir gidelim bakalım arkadaşlar.
Evet, Sabancı Holding'e baktığımız zaman onda da elli dokuz lira seksen kuruştan bir fiyatlaması var. O da hareketini tam olarak e, tamamlayamamış bir firma arkadaşlar ve bu firma genelinde baktığınız zaman onun da fiyat karlılık oranlarının piyasa değerinin e, çok çok altında olduğu, piyasanın e, değeri bakımından da baktığımız zaman yüz yirmi iki milyar liralık bir piyasa hacmine karşı fiyatının oldukça düşük olduğu gözüküyor sevgili dostlarım. Onun da gene e, gelir seviyelerine bakalım. Bakın gelirleri yüzde altmış bir yıldan yıla değişimde arkadaşlar yüzde yüz altmış bir civarında arttırmış bir Sabancı Holding var. Orada işletme masraflarında bu üç firmanın da bir yukarı yönlü maliyet oranı var. Sabancı Holding'de de bu yüzde yüz sekize dayanmış ama net gelire baktığınız zaman sevgili dostlarım net gelirlerini tam yüzde altmış dört virgül elli üç civarında arttırmış bir firma. Net kar marjı bakımında da baktığımız zaman net kar marjında da artık yüzde bir virgül doksan dört civarında arkadaşlar yukarı yönlü hareketine başlamış durumda, kar etmeye başlamış ve oldukça da fiyat karlılık bakımından da düşük kalmış bir hisse. Üçüncü hissemizde Sabancı Holding olarak burada e, görülüyor. Buralara yatırım yapıp yapmamak tamamen sizin kendi kişisel görüşünüze bağlıdır sevgili dostlarım. Bizler sadece burada üç tane firmayı inceledik ve e, bunların gelir yapılarına burada bak, bakıp fiyat kazanç oranlarının da oldukça düşük olduğunu görerekten bir yorumlamada bulunmaya çalıştık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.